Muhafazakar çevre bu İstanbul Sözleşmesi'nde LGBT konusuna en çok takıldı. O eleştirildi. Zannımca da AK Parti ondan dolayı geri kaldırdı.
Şimdi bu konuda ben muhafazakar çevrenin olağanüstü ikiyüzlü olduğunu düşünüyorum.
Biraz ağır gibi mi söz?
Evet, hayır. Kaydedin lütfen bunu.
Kaydediliyor zaten.
İkinci. Olağanüstü ikiyüzlü olduğunu düşünüyorum. LGBT'ye gerçekten karşılarsa Kur'an kurslarındaki tecavüzlere karşı çıksınlar önce. Kur'an kurslarında küçücük çocuklara tecavüz edenler homoseksüel değil mi kardeşim?
Elbette çok çirkin bir hadise, kabul edilebilecek bir şey değil.
Hiç açıklamalarını duymadım. Kimse duymadı. Hatta bir bakan çıktı ne dedi? Bir defadan bir şey olmaz dedi. Dedim kardeşim. AK Partili bir bayan bakan bir defadan bir şey olmaz dedi mi bu ülkede?
Öyle dediyse çok çirkin bir söz.
Bir kere rastlanmış olması hizmetleriyle ön plana çıkmış bir kurumumuzu karalamak için gerekçe olamaz. Biz Ensar Vakfı'nı da tanıyoruz.
Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum dedi.
İnan bilmiyorum ama öyle bir şey dediyse çok çirkin bir söz.
Ha, dedi.
Kabul edilebilecek bir şey değil.
Tamam. Ondan sonra muhafazakarların, muhafazakar televizyon sahiplerinin porno kasetlerini, erkek pornosu kasetlerini, videolar şeylerini sosyal medyada gördük mü? Gördük. Sonra o muhafazakar kanallarda bu onların özel hayatı diye konuşmalar yapıldığını da iktidar yanlısı kişiler tarafından gördük mü? Onu da gördük. Onun için 6 yaşındaki kız çocuğunu 29 yaşındaki adamla evlendiren baba da gördük mü muhafazakar? Onu da gördük. Yaygınlaşması derseniz bunun propagandasına yapılmasını ben istemem. Çok net. Bunun televizyonlarda normalmiş gibi gösterilmesini de istemem. Eşcinsel ilişkiyi ya gayrimeşru olarak görüp ona saldıran zihniyetin öbür tarafta küçük bir çocuğa büyük bir erkek tarafından, küçük bir erkek çocuğuna büyük bir erkek tarafından tecavüz edilmesine susan veya 6 yaşındaki bir kız çocuğuyla 29 yaşındaki bir erkek çocuğuna erkeğin evlendirilmesine susan muhafazakarlığın da ahlaklı bir muhafazakarlık olduğunu düşünmüyorum.
Aynı şeyleri ben de öyle düşünüyorum.